Merhabalar herkese. Öncelikle kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Transit Plüton'un doğum haritanızdaki güneşinize ve ayınıza 2024 boyunca yaptığı açıları ve yaşamlarınıza olan etkilerini çekmiş olduğum videoları bu kanalda yayınladım. Eğer hala izlemediyseniz Transit Plüton'un güneşe ve aya olan açıları videolarını izleyebilir. 2024'te Plüton transitinin sizlerin yaşamlarına ne gibi temalar getirdiğine dair de fikir edinebilirsiniz. Bu videoda Transit Plüton'un 2024 boyunca doğum haritasındaki Merkür'e açılarından ve yaşamlara olan etkilerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Transit Plüton Kova burcuna geçiş yaptı. 2024 boyunca Transit Plüton Kova burcunda 2 dereceye kadar ilerleyecek. Doğum haritanızda eğer Merkür'ünüz 0, 1 veya 2 derece Kova, Aslan, Akrep, Boğa, Terazi ya da İkizler burcundaysa Transit Plüton 2024 boyunca yaşamlarınızda fazlasıyla hissedeceğiniz temalar yaşatabilir sizler için. Ancak bu burçların 3 derecesinde ve daha ileri derecesinde Merkür'e sahip olanlar Plüton Kova etkilerini daha çok 2025 ve sonrasındaki yıllarda hissetmeye başlayacaklar. Merkür düşüncelerimizi, mantığımızı, iletişim biçimimizi, düşünce yapımızı, eğitim ve öğrenme biçimimizi, koordinasyon becerilerimizi, hesap kitap yapma becerilerimizi, konuşma, yazma becerilerimizi temsil eden bir gezegen. Dolayısıyla 2024 boyunca Transit Plüton enerjisi düşünce biçimimizi, iletişim tarzımızı, bakış açımızı, öğrenme biçimimizi yavaş yavaş değiştireceğimiz deneyimler yaşatabilir bizlere. Merkür öğrenmektir, Plüto da sırlardır. Transit Plüto bugüne dek bilmediğimiz şeyleri öğrenmemizi sağlayabilir 2024 içerisinde. Aynı zamanda okültizm, ezoterizm, spiritüalizm, astroloji, parapsikoloji gibi birçok konuya da ilgiyi artırabilir. Bu konularda derin araştırmalar yapabilir ve eğitimler alabilirsiniz. Aynı zamanda başkalarının da sırlarını öğrenebilirsiniz ve onlar hakkında fikirleriniz kökten değişebilir. Biraz daha detaya inersek Merkür'ünüz eğer 0, 1 ya da 2 derece Kova burcundaysa Transit Plüton Merkür'ünüzle 2024 boyunca kavuşum açısı gerçekleştirecek demektir. Dolayısıyla bir yıl boyunca derin bir odaklanma içinde olabilirsiniz. Diğer zamanlara göre çok daha çabuk öğrendiğinizi, okuduklarınızı çok daha çabuk algıladığınızı ve unutmadığınızı fark edebilirsiniz. Bu da zihinsel kapasitenizin güçleneceği bir yıl olduğu işaret ediyor açıkçası. Transit Plüton'un en güçlü dönüştürücü etkisini Merkür'ünüzle kavuşum yapacağı için sizler hissedebilirsiniz. Merkür zihnimizdir. Transit Plüto derin ve köklü dönüşüm enerjisiyle zihninizi yenileyecek ve düşünce tarzınızı kökten değiştirecektir. Adeta bu zihnin yeniden doğuşu, yeni bir bilinçle ve yeni bir düşünce biçimiyle var olmak gibidir aslında. Düşünüş biçiminizin, zihinsel kalıplarınızın, kurallarınızın kökten değiştiği deneyimler yaşayabilirsiniz. Eğer Merkür'ünüz doğum haritanızda zorlayıcı açılar alıyorsa, zihinsel değişim ve dönüşümünüz, düşünce kalıplarınızın yıkılışı ya da kırılışı sizi birazcık zorlayabilir ama transitin sonunda daha derin bir kavrayışa, daha derin bir anlayışa ve bakış açısına sahip biri olabileceğinizi söylemek mümkün. Öğrenmek, eğitimler almak, araştırmalar yapmak, derin odaklanma gerektiren işlere zaman ayırmak size bu yıl başarı getirebilir. Herkesin yüzeysel bildiği şeyleri sizler derinine inebilirsiniz ve hatta derinine indiğiniz konuların bilinmeyen yönlerini keşfedebilirsiniz. Araştırmak, okumak, öğrenmek ve yazmakla ilgili işlerde başarı ve güç getirebilecek deneyimler yaşatabilir size Plüto. Bu açıdan bu transit enerjisini çok iyi değerlendirmenizde fayda var. Transit Plüto kendinize, başkalarına ve hayata bambaşka, daha derin bir manada aslında bakmayı öğretecektir size. Bazı şeylerin nedenleri üzerine fazlasıyla düşünebilirsiniz bu yıl. Bu da biraz zihinsel olarak sizi yorabilir açıkçası. Yaşayacağınız deneyimler insanlarla ve yaşamla ilgili bakış açınızı tamamen değiştirecektir. Buna bağlı olarak bazı insanlarla iletişiminizi tamamen keserken bazı insanlarla da iletişiminiz çok daha da güçlenebilir. Keskin ve derin bir zeka enerjisiyle dolduğunuzda hissedebileceğiniz bir yıl olabilir 2024 ve iletişim biçiminizi güçlendirmenizde fayda var bu yıl. Çünkü başarının anahtarı aslında kendini iyi ifade etmekten geçecektir. İletişim becerilerinizi geliştirmek için eğitimler almak, diksiyon ve beden dili kurslarına katılmak etkili ve güçlü bir iletişimci olmanıza destek verebilir. Bu sayede ikna kabiliyetiniz çok fazla güçlenecektir ve konuştuğunuz insanların üzerinde derin bir iz bırakma, onları etkileme şansınız da olabilir. Öğrenmek istediğiniz yeni bir dil varsa 2024 boyunca dil eğitimi almak çok iyi bir fikir olabilir sizler için. Çünkü hem çok iyi öğrenebilirsiniz bu dili hem de kolay kolay unutmayabilirsiniz.
Merkür iletişim biçimimizdir. Transit Plüto 2024 boyunca Merkür'ünüzle kavuşacağı için zihinsel sezgi ve bilme haliniz çok fazla artabilir. Otururken, yürürken, bir yere bakarken zihninizin aniden derinliklerinden bazı bilgilerin size bildirildiğini deneyimleyebilirsiniz. Bu tarz enteresan, kimseye kanıtlayamadığınız bir takım deneyimler yaşayabilirsiniz açıkçası. İletişim kurma şekliniz, kullandığınız sözcükler şimdiye dek nasılsa bundan sonra tam tersi olabilir. Diyelim ki sessiz sedasız biriydiniz ya da gerektiği zaman aklınıza geleni söylemiyordunuz. Kendinize saklamayı tercih ediyordunuz ama Transit Plüto enerjisi sizi gereken yerde en etkili konuşmayı yapan birine dönüştürebilir. Sözcükleriniz çok keskin ve vurucu olabilir açıkçası. Birileriyle iletişim kurarken de o güne dek deneyimlemediğiniz şeyler yaşayabilirsiniz. Örneğin size bir şeyler anlatan bir kişinin size doğruyu söyleyip söylemediğini hemen sezebilirsiniz, bilebilirsiniz içsel olarak. Aynı zamanda söylediği şeylerin satır aralarında asıl söylemek istediği şeyleri anlayabilirsiniz. Plüto kriz ve manipülasyondur. Kimin sizi manipüle etmeye çalıştığını, kimin kriz çıkartmak istediğini, kimin kriz potansiyeli olduğunu da hemen anlayacağınız bir yıl olacaktır 2024 sizin için. Doğum haritasındaki Merkür'ünüz 0, 1, 2 derece Akrep ya da Boğa burcundaysa Transit Plüto 2024 boyunca Merkür'ünüzü kareleyecek demektir. Sizin için 2024 zihinsel olarak oldukça stresli, zorlu ve baskı altında hissediyormuşsunuz gibi bir yıl olabilir. 2024 boyunca iletişim krizleri ve manipülasyonlara maruz kaldığınız deneyimler yaşamanız mümkün. Kriz ve manipülasyon dolu iletişimi Merkür'ünüzün doğum haritanızda yerleştiği ev, yönettiği İkizler Burcu veya yüceldiği Başak Burcu ev konularındaki insanlarla yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla bu videoyu izlerken belki bir yandan haritanıza bakma şansınız varsa Merkür'ünüz hangi evdeyse o konudaki insanlarla kriz yaşayacaksınız demektir. Ya da Merkür'ünüzün yönettiği İkizler Burcu eviniz ya da Başak Burcu eviniz hangi evse 2024 boyu içerisinde siz bu kişilerle kriz ve manipülatif durumlar yaşama olasılığı yüksek birisiniz diyebiliriz. Transit Plüto zihninizi ve düşüncelerinizi temsil eden Merkür'ünüzü kareleyeceği için 2024 boyunca düşünce kalıplarınız yıkılabilir. Asla yapmam, asla öyle düşünmem dediğiniz birçok konu geri dönüşü olmayan şekilde değişebilir. Mesela çok inatçı biri olabilirsiniz diyelim ki verdiğiniz sözden asla geri dönmeyen ya da ben bunu yapmam ya da ben bunu yapacağım çok kesin kararlarınız olan, net çizgileriniz olan biriyseniz bunun tam tersi olmaya başlayabilir. 2024 boyunca Transit Plüto sizi aşırı kuşkucu biri de yapabilir. Kolay kolay kimseye inanmayabilirsiniz ve her şeyi en ince ayrıntısına dek öğrenmek, her şeyi kontrol eden biri olmak isteyebilirsiniz. Kişisel hayatlarınızla ilgili gizlilik her şeyden önemli hale gelebilir. Çünkü kişisel hayatınızla ilgili insanların öğrenecekleri en ufak bir şeyle bile insanların size zarar verebileceğini düşünebilirsiniz. İşte bu düşünce aslında gizlilik konusunda sizi çok titiz, çok hassas biri haline de getirebilir. Transit Plüton'un Merkür'ünüzü karelediği 2024 boyunca zihinsel olarak çok gergin olabilirsiniz ve stresli olacağınız için iletişim konularında birazcık sıkıntılar yaşamanız da mümkün. 2024 boyunca kendinizi ifade etmek biraz zorlaşabilir. Fikirlerinizi diğer insanlara kabul ettirmeye çalışırken aşırı otoriter, zorba ve biraz da baskıcı biri haline dönüşebilirsiniz. İşte tam da bu noktada uzlaşı sağlamak, ortaklaşa karar almak gibi konularda krizler, tartışmalar, söz düelloları, güç mücadeleleri yaşamınızda mümkün. Plüton gizli saklı her şeyi yüzeye çıkaran bir gezegen. Öyle bir enerjide çalışır. Transit Plüto Merkür'ünüzü kareleyeceği için bakış açınızı, düşüncelerinizi tamamen değiştirecek ve büyük sırları da beraberinde açığa çıkarabilecektir. Bu sırların açığa çıkmasıyla birlikte konuyla bağlantılı olan herkesle iletişiminiz tamamen değişebilir, kökten değişebilir. Transit Plüton'un psikolojik bir yönü de vardır. Zihinsel olarak bastırdığınız düşünceleriniz varsa Transit Plüto sizi bastırdığınız o düşüncelerle yüzleştirebilir. Bastırdığınız düşünceleriniz üzerine uzun ve derin bir düşünce dönemine geçebilirsiniz. Hangi konuda kendinizi kandırıp kandırmadığınızı sorguladığınız bir yıl olabilir 2024.
Doğum haritanızdaki Merkür'ünüz 0, 1 ya da 2 derece Aslan burcundaysa transit Plüton 2024 boyunca Merkür'ünüze karşıt açıyla bakacaktır demektir. Transit Plüto Merkür'ünüze karşıdan bakacağı için size büyük farkındalıklar kazandıracak deneyimler yaşatabilir. Transit Plüto bugüne dek fark edemediğiniz şeyleri fark etmenizi, anlamanızı, idrak etmenizi sağlayabilir. Dolayısıyla 2024 sizin için birçok şeyi fark ettiğiniz için bir uyanış yılı olabilir açıkçası. Bu tarz deneyimlerinizi daha çok Merkür'ünüzün doğum haritanızdaki bulunduğu ev, yönettiği ikizler ya da yüceldiği Başak Burcu ev konularında yaşamanız mümkün. Anladığınız gerçekler, fark edişleriniz, idrak ettikleriniz sayesinde de düşünce yapınız, iletişim biçiminiz, düşünce kalıplarınız kökten değişecektir. Ve sizin bakış açınız, düşünce yapınız, iletişim biçiminiz değiştikçe insanlarla da olan iletişiminiz değişecektir. Bazı insanlarla hiç görüşmeme kararı alırken bazı insanlarla da daha güçlü iletişim bağları kurma şansı elde edebilirsiniz. Doğum haritasındaki Merkür'ünüz eğer 0, 1 ya da 2 derece terazi ya da ikizler burcundaysa Plüto transiti 2024 boyunca size üçgen açıyla aslında enerjisini gönderecek. Bu enerji size derin sezgiler ve bilme hali deneyimleri yaşatabilir açıkçası. Aynı zamanda iletişiminizi güçlendirmek, etkili konuşmak ve ikna etmek konusunda oldukça destekleyici bir yılda olduğunuzu bilmelisiniz. Düşündüklerinizi hayata geçirme potansiyelinizi iyi değerlendirmenizde fayda var. Doğum haritanızda Merkür'ünüzün bulunduğu ev, yönettiği İkizler Burcu evi ve yüceldiği Başak Burcu ev konularında da düşüncelerinizi, aldığınız kararları, planlarınızı gerçekleştirme ve bunları gerçekleştirdikçe de güçlenme fırsatı bulabilirsiniz. Tekamül yolculuğunuzda Plüton'un değiştirici ve dönüştürücü enerjisini en yüksek hayrınıza olacak şekilde yaşamanızı diliyorum. Eğer verdiğim bilgileri faydalı bulduysanız videonun altına yazdığınız yorumları okumak beni mutlu eder. Ayrıca videoyu beğenebilir, kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.